Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball dört oynuyorum. Buralara geçtim. Alışkanlık olmuş artık. Yani. Evet. Mehmet çekmişti, çok izlendi. Yapamıyorum lan. Evet, dünyanın en iyi pası. Çala şuraya ha. Sonunda ya. Sonuncu şeyi yapamadım. Ve evet. Nasıl bilmeyen yoktu zaten. Ona live'a koymuşlar onu. Mehmet bir çekmiş. Baktım yetmiş dokuz görüntülenme. Çüş. Ben çekerim. Bir görüntülenme ama boş ver. Arkadaşlar, Arda ile Brawl Stars videosunu çok sevmişsiniz. O yüzden Arda'yla ve Kerem'le bir video daha gelecek. Kerem kim lan? Allah Allah. Kerem kim oğlum? Kerem bilmiyorsunuz ki siz. Ben Kerem diyorum, değil mi? Bilen var mı aranızda? Vardır. Zaten sınıf arkadaşlarım var da.
Merak etme. Attı Tuna abi.
Yani. Başka izleyen olursa diye yapıyorum. Hop. Aa! Tamam. Şimdi onu bekleyeceğiz. Hop. Hop. Tamamdır.
Yoksa.
Hop. Hop. Şunu da bir öldürelim.
Dedim.
Şunu da alalım. Şuradan şuraya geçilmiyor değil mi? Yukarı çıkıp sonra yine de işte bu. Hop. Ee, oraya yetmiyormuş.
Mağaza değil misin?
Ha, bu şunu zıplamak için miydi? Unutmuşum, unutmuşum. Ee, şimdi.
Şimdi, şimdi de saplayacağım.
Şimdi e, şunu öl. Allah'ım öl ya. Gıcık.
Şimdi dedin Tuna abi. Hatta gitme.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir sorun oldu. Biliyorsunuz ev ortamında çekiyorum. Kendi evim yok. Ee, şöyle. Şöyle. Ay yine reklam veriyor ya. Otobüs simülatör kim indirir ki ya? Yani. <laughs> İndiren çok kişi var ama neyse. İşte bu saçma. Haydi. Oğlum hadi ya öl.
Sen de gel bakalım. Götür beni, götür beni, götür beni. Şuradan gidelim. Hop. Hatta gel bir öldür beni. İşte, ah, ah dur dur dur, bunu öldürmüyorduk. Dur dur, ne yapıyorduk? Ha, yeniden başladık. Yeniden başlatınca canımız sonlanıyor. Yani böyle görünce olmuyor. İşte gel. Hop. Bir daha gel, bir daha gel. Bunu senle al, al, al alamadım. Aa! İşte ne yapıyorsun biz? Ah! Çabuk gel, çabuk. Hızlı geliyor ha aşağı. Çabuk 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 çabuk. Çık yukarı. Oh. Oh. Tamam. Vay, arabam var. Ah, sık şöyle. İşte gel hele. Araba. Gelir misin lütfen? Ah, tamam geldi. Hop. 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 Çok kolay ya bu bölümler. Arkadaşlar son bölüme gelip de çekebilirim hani. Mağara bölümüne. Yani bunlar çok kolay.
Mağara mı? Mağara.
Hayır. Hop. Hop. Tamam bitti. Yedik onu. Onu yedikten sonra şöyle. Hop. Öf. Öl bir ya. Bir canım kaldı. Sırf küçümsediğimden var ya. Bunlar çok kolay geliyor bana. O yüzden küçümsüyorum. Şuradan. Uh, tamam. İşte bu da harika bir zıplama. Ah, harika bölme. Harika zıplama ve harika bir... Evet, onu alamadım. Onu almadan gelme. Ay. Uh. Tamam. L yine. Bu ne reklamıymış lan? Valorant mı? Garena Free Fire. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. L L L L L L L. Al. Havanı söndürdük mü? Ne oldu? Kaskım vardı daha demin. Hava atıyordun herkese. Bakın, bakın benim kaskım var. Ben şövalye oldum. Siz hala hiçbir hiçbir şey olamadınız diye hava atmıyor muydun lan?
Hiç kimse ha? İlla ki atmışındır. Neyse. Ah. İşte budur. Neyse. Şu yok, yok, dur sen geri git, sen geri git. Yanlış oldu. Seni getirecektim değil mi? He. Aa. Olmadı. Dürürü. Neyse. Düzgün dur. İşte budur. Ha! Tamam tamam tamam. Az daha düşüyordum. Hop. Şöyle bir alalım. Hop. Aa. Ya. Tamam tamam tamam. Bunu boş ver. Şuna lan. Ay. Oh tamam. Geçtim.
Açtınız.
Hop. Ya. Tamam, bu çok kolay. İşte budur. Dört canım kaldı ama. Biraz şey oldu. Neyse. Gel lan buraya. İşte. Alo. Geleceğim mi? Ay. Ölüm. Uf be. Nasıl öldüm be. Uf. Nasıl öldüm lan? Ya hep küçümsüyorum ya. Niye küçümsüyorum ki ben bunları? Eh. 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 İşte yetti. Ama bu çok kötü. En sevmediğim parkur ya. Suyun üstünde şeyle gitmeyi hiç sevmiyorum. Ah. Dur. Ah. Ah. Ya. Arkadaşlar video burada biter. Çünkü ben bunu asla yapamam. İmkansız yani. Neyse. Başka bir oyundan devam ederiz biz de, değil mi? Bir canla kurtuldum. <laughs> Harika bir şey. Evet. Süper Tuna'yı ez e, şey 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 Süper Tuna. Arkadaşlar ben bir video izleyeyim çünkü böyle olmuyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. İzledim ama yine aynı yerde ölecek gibi hissediyorum. Üf ya. Hop. Hop. Orada dikkatli olmam lazım. Bir dahakine. Yani bu sefer. Yoksa daha reklam yok. Sana beleş şey verilir mi? Yok lan. Bana kim beleş şey verecek? Al sana. Bu sefer yemedim. <laughs>
Olsun.
Ya. Ya. Lan hadi. Dur, hayır, hayır, dur. Oh, tamam. Evet. Öldük arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun ölümümüz. Sıfır liraydı ama işte budur. Oh yeah. Bu sefer diğer öldüğümüz yere geldik. Ah, ah, ah. Tamam. Ne, bu, bırak olay. Tamam, burayı yaparız. Hu. Ha. Hu. Tamam. Tamam. Ya yine mi su parkuru? Dur, seni kendim öldüreceğim. Gel. Heh. Ee, onu almayacağım, <laughs> onu almayacağım, onu almayacağım. Asla. İmkansız oraya geri dön. Gel, gel buraya. Öf, en sevmediğim. Oh. Ah, ah, tamam abi. Ah, gel, gel, buraya gel. Ah, tamam, öldü. Ah. Gelsene oğlum buraya. Gel. Ah, tamam, tamam, tamam. Bak. Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Yemek yiyor musun? Gel kızım hadi. Et pişti gel.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ev ortamında çektiğim için yani şey oldu. Boş verin. Aa. Ya abicim bu ne ya? Sonunda zıpladım ama ben. Allah'ım yine su parkuru ya. Suları hiç sevmem ya. Burada da bol bol var ama. Her oyunda suyu hiç sevmem ben. Brawl Stars'ta su hep beni engeller.
Ne kadar olmadı?
Ah.
Değil mi?
Öyle. Heh, sonunda ya. Öf, şunu şöyle getirelim. Bu ne la? Vallahi roller coaster gibi gidiyoruz ama. Evet dur. Canımızı hemen bir yenileyelim. Bu da güzel bir taktik arkadaşlar size yani. Bu ne la? Bunu yapmadım mı zaten? Hop şöyle. Şöyle.
Oğlum gelmiyor musun?
Bu da yani. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir sıkıntı oldu. Ama şöyle atarsak. Evet, ikisi de öldü. Çok güzel yani. Hiç uğraştırmadılar beni. Teşekkür ederim onlara. Bu ne lan? Burayı hiç hatırlamıyorum ben. Ah, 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 tamam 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 tamam. Oh. Huh. Ha. Şşt, buraya geliyor mu? Yok. Hop hop hop. Hop. Sen bir aradan çık. Dur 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 dur. Daha şunları almadık. Dur. Bekle.
Hemen gitme ha. Geldim. Yürü. Hemen hızlıca şurayı da geçelim. Hey sen. Ben süper bir savaşçı. Ah, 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 tamam tamam tamam. Ah süper değilim. Sen süpersin tamam. Ah, ah tamam. Ha, ne oldu lan şimdi? Yallah şimdi gel. Allah'ım yarabbim. Şunları da yani kim benden iyi olabilir ki ya? Allah. Neyse. <laughs> Ya ta. Ah. Su su. Heh, tamam suya geldim. Sudan çıktım. Aa, ayağında vanda, ayağında vanda. Sudan çıktım. Su, sudan da çıktım. Bu ne la? Ah, ay, hayır. Tekrar başlasın. Evet. Hop. Gel. Yürü. Yürü. Aa! Ay yeter. Ölmek istemiyorum. Uf, ne zıpladım be. Şunu, şunu şöyle. Heh, tam tuttum. Ah. Lan ya. Tamam sana şeyi atacağım. Seninle hiç uğraşmayayım. Gel. Gel tamam. Yürü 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 yürü. Heh, sıkıştır onu. Hop. Hay. Ah. Tamam tamam tamam. Kenara değdim sandım. Hayır. Boss mu? Boss mu? Boss mu? Arkadaşlar boss'a geldik. on dört dakikadayım da. Ama ama boss'u hiç yapamam ben. Şuna bir vuralım. Aa! Kesin yine öleceğim ama. Lan ben niye zıplayamıyorum bunun üstünden? Dur yeniden başlat. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Gel gel. Uf çok ani. Ah ah çok zaman kaybettim dur. Ya çok gıcık bir şey. Bu ne ya? Ay. Tamam tamam. Öl. Öl öl öl. Dibime kadar gel. Sonra zıplıyorum. Öl. Dibime gel lan. Gel lan dibi. Ah, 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 ah. Tamam abicim dur. Heh, rahatla rahatla rahatla. Heh, yolla bana iki tane. Yolla bana. Bir tane oldu. Neyse gel. Ona, ona gitmem ben. Biraz. Heh, tamam.
Sakinleşiyor mu? Yok. Sakinleşmedi. Şurada duralım da kafamıza düşmesin. Gel. Al. Al. Gel. Uf, geçtim geçtim. Hah, bir daha sakinleşmiyor. Hayır. Yollama ya. Uf, en sevmediğim. Lütfen öl. Hop. Hop. İşte budur. Manyak ya. Hop. Hop. Vur bir tane. Hop. Hop. Gel gel gel. Böyle daha kolay zaten. Üst, üstünden zıplayamıyorum, altından geçiyorum ama. Çok kolay çünkü. Ah. Aslında ölüyordum. Ah tamam, bitti bu kadar. Oh yeah. Boss'u da bitirdik arkadaşlar. Diğer bölümde diğerini bitiririz inşallah. Evet, yumurta. Yumurta yumurta. Bir tane daha çatladı ve arkadaşlar orman ormanın derinliklerine geldik. Bunu da başka bir videomuzda yapalım. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.